La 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 la. Maşa, iyi ki bugün dışarıya çıktık. Hava çok güzel. Evet Maşa, hava çok güzel. Aa Maşa, senin arkanda bir sürü yumurta var. Yumurta mı? Aa evet, bir sürü renkli yumurta var. Acaba açsak mı? Ha, ya da koca ayıyı mı beklesek? Koca ayı gelsin öyle mi açsak? Hayır, ben çok merak ediyorum. Bir an önce açmak istiyorum. Acaba içinde ne var? Hemen sarı yumurtaya bakalım. Hmm, tamam o zaman Maşa. Hemen sarı yumurtayı açalım. Bakalım sarı yumurtanın içinden ne çıkacak? Wow! Bir tane bebek çıktı. Saçları sarı. Ay, ayakkabıları da çok güzel. Kırmızı. Maşa elbisesine de bakar mısın? Mavili. Hmm, acaba diğer yumurtaların içinden ne çıkacak? Hemen diğer yumurtalara bakalım Maşa. Tamam, hemen pembe yumurtayı açalım. Acaba ne çıkacak? Wow! Maşa, pembe yumurtanın içinde pembe saçlı bir kız çıktı. Vay canına. Elbisesine bak, ne kadar güzel. Sarı. Oo, parlıyor bir de. Onun da ayakkabısı pembe. Çok güzel. Maşa, hemen mavi yumurtayı açalım o zaman. Evet, yaşasın. Maşa, mavi yumurtanın içinde de mavi saçlı bir bebek çıktı. Vay canına, ne kadar güzel. Elbisesi de mavi. Saçları mavi, elbisesi mavi. Çok güzel. Hemen diğer yumurtalara bakalım. Çok heyecanlandım. Acaba yeşil yumurtanın içinden ne çıkacak? Wow, yeşil yumurtanın içinden bir bebek daha çıktı Maşa. Saçları sarı, elbisesi mavi ve kelebekli bir elbise. Maşa, aklıma bir fikir geldi. Ne Maşa? Diyorum ki acaba bu bebeğin saçını mı boyasak? Aa, süper bir fikir. Tamam, o zaman hemen boyalarımızı getirelim. Tamam Maşa, hemen bebeğin saçını boyayalım. Boyalarımızı getirdik. Acaba hangi renk yapsak Maşa? Hmm, düşüneyim bir. Acaba hangi renk? Hmm.
Bence pembe yapalım. Evet, pembe yapalım. Hemen boyamızı sürelim. Böyle pembe pembe saçları olsun. Ay çok güzel oluyor Masha. Saçları pembeli bir kız. Ay çok güzel. Çok güzel oldu Masha. Hemen şimdi yeşil sürelim. Biraz daha yeşil sürelim. Renkli olsun. Saçları gökkuşağı gibi rengarenk olsun. Ay çok güzel oldu. Evet Masha, gerçekten çok iyi bir fikir. Saçları çok güzel oldu. Gökkuşağı gibi. Yeşil, pembe, şimdi de mor sürelim. Evet, şimdi de saçlarına mor sürelim. Mor renkli. Ay çok güzel oldu. Pembe, yeşil ve mor. Aa, çok güzel. Keşke benim saçım da öyle olsaydı. Çok güzel. Bebeğimiz çok güzel oldu. Masha, arkada bir yumurta daha var. Biz o yumurtayı unuttuk. Yaşasın. Ne? Bir tane yumurta daha mı var? Evet. Hem de mor. Hemen getiriyorum. Bakalım mor yumurtanın içinden ne çıkacak? Ay, hemen açalım o zaman Masha. Oo, çok merak ediyorum. Wow, mor yumurtanın içinde bir tane kinder sürpriz yumurta çıktı. Yaşasın. Acaba kinder sürpriz yumurtanın içinden ne çıkacak? Hemen hızlı hızlı açalım ve bakalım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.